Arkadaşlar yap, e, söylediğim gibi şu anda pizzaları hazırladım.
Açılmalar yapılabilir. Sonra aşıda birçok özelliğin bir arada olması en büyük avantaj.
Altlarına biraz kaşar, e, biraz sucuk, domates ve biber.
Peki etkisi ne kadar sürüyor?
Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz.
Ne kadar garantili, değil mi? Bir de para veriyoruz.
Bu şekilde küçük e, pizzalar yapıyorum.
Ben öyle Hemen görmek Aa, bir etkisini hemen göreyim. İki çok fazla para vermeyeyim.
Evet, en güzel ürün.
Üç uzun süreli olsun.
Evet. Hepsi bir arada olan ürünler var.
Doktor hanımcığım artık hayat Hayat çok pahalı.
Böyle.
Vallahi.
Gerçekten öyle. Herkes aynı şekilde. Biz onun için uğraşıyoruz. Uygulama güzel ürünleri seçmeye çalışıyoruz.
İşte pratik şeklinde göstereceğim.
Ne kadar sürüyor etkisi?
Biliyorsunuz benim sayfam Aysun'un Kolay Mutfağı.
Bir sene sürüyor. Bazı ürünleri tek seans uyguluyoruz ama bazı ürünleri bir ayda alıp iki seans uygulamak gerekiyor.
Kolay Mutfağı'nda kolay şeyleri ben size böyle bu şekilde anlatıyorum.
Ortalama bir yıl lifting aşılarının etkisini görüyoruz.
Ee, bardakla basarak bunların e, işlemimi kolaylaştırmaya çalışıyorum.
Ee, çoğu hastamız çok memnun zaten bu uygulamadan. Bir de şöyle bir durum var. Eğer yüzünde çok sarkma varsa, o dediğimiz gibi hani bir dolgun ifade yüze oturmuşsa lifting aşısı tek başına bazen yeterli olmayabilir.
Mesela kaç yaştan kaç yaşa kadar yapılır lifting aşıları?
Tüm yaşları, yani yirmi beşten sonra tüm yaşlar yapabilir.
Bunları istediğiniz şeye koyabilirsiniz. İsterseniz peynir koyun, maydanoz koyun.
Genelde böyle elli yaşından sonra yaptığımız zaman memnuniyet oranı biraz daha azalabilir.
İsterseniz e, kaşar koyun, domates koyun, salam sucuk koyun, sosis koyun.
Ama kesinlikle dolgun aşısı olmayan hastalarımıza tabii yaptığımız hastalarımız çok memnun.
Evde neyiniz varsa değerlendirmek amaçlı istediğiniz şeyi koyabilirsiniz malzemeyi.
Ciltimiz dokunar Şöyle bir hasta bakışı var, güzellik var.
Üzerlerinde yalnızca yumurta sarısı süreceğim ve
Ne güzel ama bakın.
Böyle oldu.
direkt fırına atacağım.
Ee, gerçekten böyle doktorları
Çok seviyorlar.
Bu kadar kolay.
çok seviyorum. Yani diyor ki lifting aşısı eğer yüzünde çok böyle, e, kırışıklık yaşanırsa, varsa lifting aşısı sana fayda sağlamaz diyor.
Hiç çekinmeyin. Misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz ve bunu birkaç çeşit yapabilirsiniz. Bunu e, düz açma da yapacağım ben şimdi.
Hani biz bunu da yaparız, bu da fayda sağlar, bu da fayda sağlar.
Size göstermek amaçlı.
Bunu çok önemsiyorum.
E, haşhaşlı yapabilirsiniz.
Başka bir şey düşünmüş oluyor. Tabii ki.
Peynirli poğaçalar yapabilirsiniz.
Farklı yöntemler var. Onları yapmakta da fayda var.
Dereotlu, peynirli, maydanozlu.
Peki göz çevresi özel olarak burada ince kırışıklıklar falan var.
İsterseniz düz açma yapabilirsiniz. Bu hamurdan börek de yapabilirsiniz.
Çok göz çevresi çok hassas bir bölge.
İstediğiniz şey yapabiliyorsunuz.
Lifting aşıları bazıları uygulanabiliyor. Hepsini uygulayamıyoruz. Çünkü çok yoğun hyaluronik asit olduğu için içlerinde ödem yapabilir, sıkıntı yaşanabilir. O yüzden göz çevresi için farklı ürünlerimiz var. Çok güzel ürünler var. Mezoterapi ürünleri hem ince kırışıklıkları açmaya yönelik hem morlukları gidermeye yönelik farklı farklı ürünler.
Ay benim de şurada ince kırışıklıklar başladı. Gülmeyeyim artık diye.
Şöyle bir iki tane de size hemen göstermek amaçlı simit yapayım. Açma yapayım daha doğrusu. Bakın arkadaşlar, böyle içimde hazırladım. Peynirli, maydanoz, dereotlu bir harç hazırladım. Bunu da peynirlerin içine koyabilirsiniz, poğaçaların. Ben şimdi birkaç tane de size düz açma yapacağım. Bu açmaların üzerine tereyağı sürerek içine katmerleyip daha güzel açmalar yapabilirsiniz. Ben şimdi çok acele ediyorum bunu. E, fırınım ısındı. Şöyle büyük büyük böyle simitler.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Tabii ki bu çekimleri ilk defa yapıyorum. Daha çok e, şu anda e, ne derler onu, acemi olan şeye e, şimdi aklıma gelmiyor heyecanımdan. Şöyle bir tane daha simit sığdırabilirim. Ama ben bu simitleri biraz sonra içlerini tereyağıyla yağlayarak, katmerleyerek de yapacağım. Sizinle onları da, onları da paylaşacağım. Benim bu yaptığım çekim amatörce bir çekim. Daha bunları daha ileriki günlerde biraz daha profesyonelleştirmeyi düşünüyorum. İnşallah <clears throat> beni izlemeye takip edin. Size çok güzel tariflerim olacak. Yumurta süreceğiz ama yumurta sürerken